Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü. YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Ee, daha önce de sizlere söylemiştim. Ee, her hafta bir yemek videosu gelecek.
Nasıl yaparız onu?
Bu hafta yaklaş şöyle kamera gel. Bu hafta köyde, köy sobasında pizza yapacağız arkadaşlar. Geçen e, ıspanaklı pide yapmıştık. Öncelikle malzemelerimi e, tanıtayım. Sucuğumuz var arkadaşlar. Kaşarımız var. E, çekirdeği alınmış zeytinimiz var. Biberimiz var. E, unumuzu yoğurduk. Unumuzu gösterelim şöyle. Hamurumuzu gösterelim. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz kabardı. Altına arkadaşlar e, domates sosu yapacaktık ama e, hazır bizim yazdan kendi domateslerimizden, bahçe domatesimizden yaptığımız biberli e, menemenimiz var. Daha önce yapmıştık, çok güzel olmuştu. Yine aynısından yapacağım. E, hamurun üstüne sos olarak menemen koyacağız. E, gerçekten güzel oluyor. Domates sosundan da güzel oluyor yani. Dediğim gibi altına domates sosu, üzerine sucuk, kaşar peyniri, zeytin, biber. Bakalım ne, e, ortaya nasıl bir şey çıkacak. Köy sobasında yapacağız, fırında yapmayacağız. Soba, sobanın lezzeti daha güzel oluyor arkadaşlar hamur işlerinde. Bakalım nasıl olacak. Birazdan hamurumuzu açacağız. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Ee, şimdi hamurumuz kabarmıştı. Hamurumuzdan bir tutam kesiyoruz. Yapışmasın diye arkadaşlar un atıyoruz. Şöyle biraz unlayalım. Şöyle yuvarlayalım, daha güzel açılsın. Hem yapışmasın. Sanki biraz büyük oldu ama daha da açacağız. Şöyle açayım. Daha önce yapmıştım arkadaşlar. E, o zaman hamuru biraz inceydi. E, o yüzden hamurunu biraz kalın yapacağım. Hem dağılmasın diye.
Arkadaşlar videoların altına yorum kısmına görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yanlış yaptığım, eksik yaptığım şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi tepsimize yerleştirelim. Tepsimizi de biraz açalım arkadaşlar yine. Şöyle. Dağılmayacak şekilde. Sanki yeterli gibi. Şimdi altına öncelikle menemenimizden koyuyoruz. Şöyle kenarlarını güzelce yayalım. Boş yerleri kalmasın. Çünkü biliyorsunuz biz boş yer kaldığı zaman kenarları biraz daha kuru piştiği için genelde kenarlarını israf ediyoruz ekmeğin veya lavaşın. Ama sosun her tarafı güzelce yayarsak hiçbir tarafı kalmaz. İsraf olmaz. Evet arkadaşlar, sosumuzu koyduk. Menemenimizi. Üzerine şimdi kaşar. Altına ince bir kaşar atıyorum. Üstüne tekrardan koyacağım arkadaşlar. Şöyle biraz biber. Biberi çok koymayalım çünkü domat şey melemende de biber olduğu için. Biberi koyduk arkadaşlar. Şimdi biraz sucuk. Şöyle eşit koyarsak bence bu da yeterli. Zeytinimizden de alıyorum bir tutam.
Şöyle boş yerler kalmasın. Üstüne biraz daha kaşar yapalım yine. Malzemesi bol olsun. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Görüşlerinizi videonun altına arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Yorumlarda belirtin. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki kanalıma abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ortaya böyle bir şey çıktı. Bakalım fırına atacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet. Gel kamera şöyle. Köy sobası arkadaşlar. Ee, köyün vazgeçilmezi. Ee, herhangi bir davulda veya fırında yaptı, elektrikli fırında yaptığınız şeyleri lezzeti sobayla kıyaslanamaz bile. O yüzden pizzamı sobada yapacağım. Sobada pişireceğim. Bu da tahmini bir saat, bir buçuk saat sonra arkadaşlar pişecek. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, heyecanlı bekleyiş sona erdi. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Kamera gel. Ee, diğer pizzalarımız da, diğer tepsilerimiz de hazır bu arada. Benim yaptığım ilk tepsi <laughs> fırında. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım nasıl bir şey oldu. Evet arkadaşlar. <laughs> Bence gayet güzel. İlk deneyim olarak e, tepsiye tam yayamamıştım. Güzel kızarmış. Bence gayet iyi. Şimdi şöyle ufak bir tepsi getirdim. Tam tepsiye yayamadım hamuru. Biraz kalın oldu. O yüzden ufak bir tepsiye alacağım arkadaşlar. Kamera yaklaş şöyle gel. Ee, sıcak. Şunu şöyle alta atayım. Hemen öbürünü de koyalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, biraz sıcak yakıyor. <laughs> Şöyle tutayım. Evet, pizzam hazır arkadaşlar. Köy sobasında. Sobayı da görüyorsunuz. Gayet lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şu ufak bir parça alayım. Bakalım nasıl olmuş.
Çok çok.
Bence gayet güzel, lezzetli. Ee, köy sobasında pizzamız.
Ee, videoyu arkadaşlar yorum yaparak görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Dediğim gibi eksik ne yaptıysam bunları belirtebilirsiniz. Böyle yavaş yavaş öğreneceğiz. Dediğim gibi e, köy videolarının yanında, hayvan videolarının yanında her hafta böyle bir şey deneyeceğim. Bir şey, bir şeylerle uğraşacağım. Bir yemek videosu gelecek. E, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da e, videoların altındaki, altındaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.